Mağarada uyanan Lamu adında bir lama, karnı acıktığı için yiyecek bulmak adına etrafta dolaşmaya başlar. Oyunun atmosferine baktığımızda çocuklara yönelik bir oyun gibi gözükebilir ama hiç de öyle olmadığını videonun ileri dakikalarında göreceksiniz. İlk başta renkli tonlarla çizgi film tarzında çocuklara yönelik bir oyun gibi gözükse de oyunun bir noktasında Lamu'nun bir kurbanının gözünden oyunu gördüğümüzde aslında olayların hiç de ilk başta gördüğümüz gibi olmadığını öğreneceğiz. Lamu göründüğünden çok daha korkunç ve acımasız. Bu tarz farklı oyunların hikayelerini ve gizemlerini merak ediyorsanız ve bakmamı istediğiniz başka oyunlar varsa kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve istediğiniz oyunları yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Ben şahsen bu oyunun hikayesini hiç böyle beklemiyordum. Hey sen, beğen ve abone ol. Yoksa bu gece yatağının altına gelecek ve seni Lama adında bir lama olarak mağarada uyanırız. Bir anlatıcı ses bize aç olduğumuzu söyler ve karnımızı doyurmak için biraz yemek bulmamız gerektiğini söyler. Mağaradan ayrılarak bir parkta aç olduğumuz için yemek aramaya başlarız. Anlatıcı ses bize karnımızı doyurmak için biraz böğürtlen bulmamız gerektiğini söyler. Etrafta böğürtlenleri ararız ve bulduğumuz böğürtlenleri yeriz. Lama hala aç hisseder ve biraz daha yiyecek bulmak için etrafa göz atarız. Karşımıza köpek gibi havlayan bir muz çıkar. Bu muzda bir gariplik vardır. Ayakları ve kafası vardır. Havlamaya başlar. Bu gerçekten garip ve düşündürücü bir olay. Acaba bu muz çizgi film karakteri mi yoksa gerçekte çok daha farklı bir canlı mı? Bu sırrı ilerleyen dakikalarda çözeceğiz. Anladığımız kadarıyla lama meyveleri yemeyi çok seviyor ve muz da onun için çok lezzetli gözüküyor. Daha da garip olan, anlatıcı ses bize muzla konuşmamız gerektiğini söylüyor. Bu anlatıcı sesin gizemi ne? Oyunun başında olmamıza rağmen karşımıza birçok gizem çıkıyor. Oyuna devam ettiğimizde muzla konuşmaya başlıyoruz ve muz bize havlamaya ve hırlamaya başlıyor. Anlatıcı ses bize muzun bencil olduğunu ve Lamu'ya yardım etmeyeceğini söylüyor. Buradan muzun aslında yenmek istemediğini anlıyoruz. Anlatıcı muzu uyutarak onu yememiz gerektiğini bize söylüyor. Yerden sert bir şey bularak muzu uyutmaya gidiyoruz. Muzu uyutmak yerine sert bir kayayla vahşice ikiye bölüyoruz. Muzun içi dışına çıkıyor. Lama muzdan bir parça alarak yarı yenmiş şekilde onu bırakıyor ve hala aç olduğunu belirterek başka meyveler bulmamız gerektiğini söylüyor. Yakınlarda insana benzeyen meyve kafalı canlıların kamp yaptığını görüyoruz. Yanlarına gittiğimizde oradan çabucak kaçmaya çalışıyorlar. Anlatıcı onların oyun oynamak istediğini söylüyor. Tıpkı önceki meyve arkadaşlar gibi onların da oyun oynamak istediğini bize söylüyor. Buradan da buna benzer bir şey daha önce yaptığımızı anlıyoruz. Bu açıkça gösteriyor ki aslında bu karakterlerin hiçbiri onları yememizi istemiyor. Elma, armut ve portakal olan meyve arkadaşlar ormanın farklı yerlerine hızlı bir şekilde saklanıyorlar. Onları bulmamız gerekiyor.
Şimdilik oyuna çizgi film gerçekliğinde devam ediyoruz. Korkunç gerçeklerin birazdan karşımıza çıkacağından habersiz. Park sınırını geçmeye çalıştığımızda evden fazla uzaklaşmamamız gerektiğini anlatıcı bize söylüyor. Lamu'nun gizemli bir nedenden dolayı orman parkına bağlı olduğunu ve oradan ayrılamayacağını anlıyoruz. Ağacın tepesine saklanmış olan meyve arkadaşı buluyoruz. Arkadaşça bir şekilde yüksekten düştüğünü bize söylüyor ve portakalların tonla enerji verdiğini biliyor musun diyor. Portakal arkadaşı yiyoruz ama sadece meyve olan kafasını yiyoruz. Bedenine dokunmuyoruz. Onları ararken kenarda park edilmiş bir araba görüyoruz ve tıkladığımızda arabayı kullanılamaz hale getiriyoruz. Daha sonra çalıda saklanan meyve arkadaşı buluyoruz ve sıcak bir şeyle onu saklandığı yerden çıkartıyoruz. Onun tavrı da çizgi filmsel ve arkadaşça oluyor ve onun da kafasını yiyoruz. Son meyve arkadaşı aramaya devam ederken bir ağacın arkasında garip bir şeylerin olduğunu görüyoruz. Sanki başka birisi daha bizden saklanıyor gibi. Son meyve arkadaşı da kayanın içine saklanmış bir şekilde buluyoruz ve arı kovanıyla onu saklandığı yerden çıkmasını sağlayıp kafasını yiyoruz. Bütün meyveleri yedikten sonra bile Lamu'nun karnı hala aç gibi gözüküyor. Anlatıcı hala aç olduğumuzu söylediğinde birden oyunun perspektifi değişiyor. Ortam çizgi filmsel boyuttan gerçekçi üçüncü boyuta geçiyor. Aslında parkı Lamu'nun gözünden gördüğümüzde çizgi filmsel ve eğlenceli görüyoruz. Ama perspektif değiştiğinde oranın hiç de öyle olmadığını anlıyoruz. Karanlık ve kasvetli gözüküyor. Oyunun bundan sonrası Lamu'nun gözünden değil, bir ağacın arkasında saklanan ve olaylara tanıklık eden bir meyve arkadaşın gözünden oynuyoruz. Muhtemelen daha önce gösterdiğim Lamu'nun fark etmediği ama bizim fark ettiğimiz bu karakterin gözünden oyunu oynamaya devam ediyoruz. Acı ve gerçek olayları çok geçmeden anlamaya başlıyoruz. Aslında biz arkadaşlarımızla birlikte parka kamp yapmaya gelen bir grup gerçek insanız. Lamu bizi fark etmediği için şanslıyız ve ondan kaçmamız gerekiyor. Arkadaşlarımızın vahşice öldürülme çığlıklarına tanıklık ettik. İlk olarak köpeğimiz Moki'yi bulmaya karar veriyoruz. Moki'yi bulduğumuzda ikiye bölünerek katledildiğini görüyoruz. Kaya gibi sert bir şeyle ezilmişe benziyor. İkiye bölünmüş ve içi dışına çıkmış. Buradan da anlıyoruz ki Lamu'nun gördüğü olaylar aslında gerçeğin çarpıtılmış versiyonları. Lamu canlıları çizgi film karakterleri olarak görüyor. Muhtemelen kendisi ruh hastası ve kafayı yemiş bir katil. Anlatıcı ses ise kendi kafasında kurduğu, kendi içinde olan aslında Lamu'nun kendi sesi. Konuştuğu karakterlerin söylediklerini de çarpıtılmış gerçekliğinden geçirerek algılıyor. Aslında hiçbir olay Lamu'nun gördüğü gibi olmadı. Lamu köpeği katlederken köpek kendini savunmaya çalıştı ve Lamu onu bir kayayla ikiye bölerek öldürdü. Moki trajik ve üzücü bir kadere maruz kaldı. Lamu Moki'yi karnı aç olduğu için öldürdüğünü söylese de Lamu'nun aslında canlılara zarar vermekten zevk alan hasta bir katil olduğunu Moki'yi yemeden bıraktığı için anlıyoruz. Ağaca saklanan arkadaşı ağaçtan düştüğünde canı çok yandı ve bacağı kırılarak kaçmaya çalıştı.
Ama kaçamadı. Bu nedenden dolayı Lamu'nun gözünden bu yüksek bir düşüştü dedi. Çarpıtılmış gerçeklikte her şey ne kadar mutlu gözükse de gerçekte kendi hayatı için o ağaca çıktı ve ölmemek için elinden gelen her şeyi yaptı ama başaramadı. Çalılara saklanan arkadaş ise yandığı için her yerinde yanıklar oluştu. Can havliyle kendini dışarı attı ve Lamu onu katletti. Lamu'nun gözünden her şey bir oyundu. Kayaya saklanan ise arılar tarafından her yeri sokuldu ve Lamu onu da öldürdü. Kafaları vahşice kesilmiş halde arkadaşlarımızın bu hallerine tanıklık ediyoruz. Bir nedenden dolayı sadece kafalarını meyve olarak gördüğü için onları yemek için alıyor ve bedenlerine neredeyse hiç dokunmuyor. Lamu onları onunla oyun oynayarak onu eğlendirmek ve beslenmesini sağlamak için tasarlanmış karakterler olarak görüyor. Arkadaşlarımızın vahşice ölümünü fark ettikten sonra oradan kaçmak için arabamıza doğru koşmaya başlıyoruz. Bizim de arkadaşlarımızla aynı kaderi paylaşmamamız için oradan kaçmamız gerekiyor. Arabamızı buluyoruz ama kullanamıyoruz. Kullanılmayacak derecede hasar verildiğini anlıyoruz. Lamu etrafta gezinirken arabaya zarar vermişti. Ne yapacağımızı düşünürken birden Lamu üstümüze atlayıp bizi de katlediyor. Daha sonra Lamu'nun gözüyle çizgi filmsel olarak Lamu'nun artık doyduğunu anlıyoruz. Mağarasına çekilerek başka bir güne uyuyup diğer her şeyden habersiz kampçıları beklemeye başlıyor. Lamu, lama kıyafeti giymiş hasta ve vahşi bir katil. Dış dünyanın ona göre olmadığını biliyor ve bundan dolayı bir mağarada yaşıyor. Hastalığından dolayı kurbanlarının onunla oyun oynadığını düşünerek onları katletmeden hemen önce onlarla eğleniyor. Diğer bir sonda ise Lamu'yu kontrol ederken arabayı bozmazsak ikinci bölümde olan kahraman arabayı binmeyi başarıyor ve oradan kaçmaya çalışıyor. Lamu günümüz insan teknolojisine hakim değil. O yüzden ona karşı pek bir şey yapamıyor. Bu son Lamu ve onun ne olduğu hakkında daha fazla bilgiyi ortaya çıkarıyor. iki bin ikide yayınlanan bir gazete sayfasında iki gün önce Lamu orman kampına gelen üç kampçının trajik şekilde öldürüldüğünü açıklıyor. Lamu bu parkta yaşadığı için kendisine Lamu diyor olabilir. Parkı kendisine ait zannediyor olabilir ve bundan dolayı oradan çıkmıyor olabilir. Makalenin devamında ise sadece bir kampçının kurtulmayı başardığını söylüyor. Görünüşe göre daha önce bu kampta benzer olayların olduğu biliniyordu. Bu yüzden Lamu'nun iç sesi daha öncekiler gibi oyun oynamak istediklerini söyledi. Daha önce de bu kampa gelen kampçıları kovalayarak öldürdü. Cesetler incelendiğinde üzerlerinde insan dişlerini andıran ısırık izleri olduğu ortaya çıktı. Bu da demek oluyor ki Lamu aslında gerçek bir insan ve makale katil hakkında pek bir bilgi bulunamamasıyla bitiyor. Oyunun ikinci bölümünde oyun mekaniği gerçekçi hale geldiğinde Lamu'nun aslında lama kostümü giymiş bir insan olduğunu anlıyoruz. Kendini orman parkında yaşayan vahşi bir hayvan sanıyor. Oraya gelen kampçılara ve canlılara saldırıyor ve onları vahşice öldürüyor. Ciddi zihinsel sağlık sorunları olduğunu gösteriyor. Katil gerçek ile kurmacayı ayırt edemiyor. Kampçıları meyve kafalı oyun arkadaşları olarak görüyor. Kendi hayal dünyasında onlar onu beslemek için orada. Buna inanarak gördüğü meyveleri, yani sadece onların kafalarını yiyor.
Lamu yalnız yaşıyor ve gerçek bir insanla hiçbir şekilde etkileşim kuramıyor. Sadece kafasındaki ses ile konuşuyor. Bu da onu akıl almaz derecede şiddete teşvik ediyor. Videomuzun sonuna geldik. Daha fazla bu tarz içerik için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hangi oyunların hikayelerini istediğinizi de yorumlarda yazın. Hoşça kalın.